Selam arkadaşlar, ben NAQİ. Bugün sizlerle Genshin Impact sıfırdan serimizin ikinci bölümünü yayında çekiyoruz. Eğer siz de gelip yayında bana eşlik etmek isterseniz bir yere yazarım. Kick adresimiz Naqi8109. Gelirseniz buyurun bekleriz. O zaman like atıp kanala abone olmanız beni çok mutlu edecektir. Videomuza geçelim. En son burada kalmıştık ama belirli şeyler yüzünden. O Mondstadt.
改めて紹介させてもらう。セピロス。
やっとの。でも
最近でもセピロス騎士ジーンさんが一緒なら、そうだ、
ジンさん？
Jin.
さっき一緒に。
おいおい。
Jin'le ilk karşılaşmamız galiba.
でもとにかく私
人参と。
J'ye bas. En üste çıkmamızı öneriyor görevde. Bastım. He, anladım. Bu ben böyle yapınca ne değişti ki?
普段この辺は賑わってるんだけど、最近は風魔流のせいで商人や旅人がめっきり減ってね。
Evet, öyle olacak.
でも曲がり角にある酒場は何も 影響を受けてないみたい。
Sesimi bastırmıyor değil mi chat? Gerçi chatte bir kişi falan var ama.
いつもより繁盛してる？
Neyse. Sesim bastırılmıyor değil mi oyunun sesi tarafından?
と。
Tamam, güzel. Harita açmak için M tuşuna bas. Oyuna başladığımız yer şuraydı. Şimdi buradayız. Harita daha keşfetmeye çok var. Uzaklaştım. Böyle daha iyi değil mi? Bir önceki videoda ses patlattığımız için biraz ses ayarıyla uğraşıyoruz da. Kusura bakmayın izleyen kardeşlerimiz, abilerimiz, ablalarımız.
それでお礼っていうのはね、じゃーん、風の翼。
Kanat mı?
偵察機種はこれ で空を駆け抜 けるの。
Bunu ilk zamanlarda tavuk kanadı falan zannetmiştim.
コートに住む人たちもここに連 れてきたのは。
Sinir krizi geçirmiştim çünkü hiç uçma kanadına özgü bir resim
ずいぶんと熱く語るんだ。
操作 は簡単だけど。
falan yok. <laughs> Ama uçma kanadı veriyor bize. Tehlikeli falan değil ya, biz alışkınız.
İnişimizi de yaptık. Şimdi savaş başlıyor. Tamam, en güçlü sensin. Allah. Kanat, o kanadı bize vermeseydi şu an ölmüştük. Nostalji. Şimdi ejdere ilk set vuracağız değil mi? Elimizde garip bir silah olacak.
あれ、風の翼って
Evet. Bu kadar erken başlıyordu ya bu görev.
滞空できるのか？
落ちないように僕が千年の流風に助けてもらったんだ。想像してみて。この風を集中する。
Ejder'e vursam yetiyormuş.
雲 を突き破
Ben de üçgene vuracağım zannettim. Yo. Dikenmiş lan o. O kadar unutmuşum ki. Bunun üstüne diken vardı doğru. Onu arındırıyorduk gibi sanki. Biz her zaman kahramanız. Böyle chatle devam mı edelim yoksa tek mi çekeyim, onu da yorumlara yazarsan çok seviniriz. Güncelleme mi gelmiş acaba?
大丈夫？
Acımadı. Çünkü bize vurmadı bile. Geldi bizim K'ya sanırım. Evet. Ayakkabıdan tanıdım.
巨竜と戦えるほどの力を持っているとは、我々の客人となるか、それとも新たな嵐となるか。
Eğer ATR'i seçseydim, erkek olan seçseydim böyle demeyecekti.
城内を襲ってる。
Alkışlayıp direkt konuya girecekti. Bu da bilgi olsun.
ガイア先輩、旅人さん、ちょうどよかった。
一緒に。
待て、アンバー。見たことないやつがいるんだが。
Erkeğe seçseydik de Amber bizi farklı karşılayacaktı.
ああ、そうなんだ。
Baksana triplere girdi.
この人は、
Bazı NPC'ler böyle garip.
ってことしか。
事の経緯は、こう。
He, Tartaglia da öyle.
なるほど。モンドへようこそ。俺にもわかるぜ。血縁、それから、誰にでも言いた。はは。だから聞かないでおい てやる。
Gelme o zaman kardeşim.
とにかく、騎士団を代表して礼を言う。
Rica ederiz.
さっきの風魔竜との戦いで、守られ、代理団長もお前たちに興味。
Okey, karargaha giderim. Aha, ne açıldı? Giyinme odası. Başka? Başka bir şey açılmamış. Başarımları en son alırız. Değiştir. Seviyatla. 16. Evet ya, o değişiklik gösteriyor. Yadigar olarak tüyü çıkartmışız. Tüyü her zaman saldırı verdiği için ilk tüyü yükseltin ama şu an yükseltmeyeceğim. Çünkü bunlar bir yıldızlı yadigar, bir yıldızlı yadigarlarınızı yükseltmeyin. Bir boss dövmüyorsunuz çünkü. Oyunun ilk başlarında. Bunu nasıl açacağız? Stamina yeter mi? Şuraya çıksak yeter aslında. Tamam, biraz bekliyoruz. Yavaş yavaş çıktım. Nan. Tamam, şuradan giderim. Burada sandık da vardı. Evet, şurada şu an kendisi. Açtık. Macera rütbesi 5. Şunu da alalım. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Mora falan veriyor bazen ama. 4 yıldızlı diye alalım.
きちんとしまっておこう。
Belki oyunun sonunda bir şeyler falan, takaslar falan getirirler. %100 kaşifle Amber'ın arasındaki farkı göremiyorum ben. Neyse, bunu seçerim.
偵察機。
Evet, macera rütbesi atlayın atlatın.
ここが騎士団の本部みたいだな。
Yine macera rütbesi atlayacağız bu gidişle. Kıyafet farkını da çözemedim ki ben. Saat işliyor.
ジン、焦りすぎよ。ここで迎えるって話じゃなかったの？
風魔龍は場外でも活動しているようだ。あったらなるべく早く。
焦る必要はないわ。私も協力するから。
代理団長様。
Eğer erkek seçseydik burada cidden çıkamayacaktık. Bayağı şeyler diyeceklerdi ama Allah'tan Romine seçmişiz.
と、ここまでの経緯はこんな感じだ。
Sonra da hemen buraya getirdim.
なるほど。モンドへようこそ。風と共に、私は代理団長のジン。こちらはリサ。騎士団の図書館司書だ。
あら、人手不足を手伝いに来た良い子ちゃんかしら。かわいいわね。
Ney?
ただ、風魔龍がおまけに今のモンドは、元素の長魔法使いにとっては最悪な状況よ。
Ayıp yalnız.
それがなければ、尋ね人の張り紙を出すよりも、騎士団がもっと効率のいい方法で君たちをもうしばらくモンドにとどまっていてくれ。
オイラも手伝い。
じゃあ
風魔龍、それと、
ほう。
放棄された風魔龍。
私たちの3つだけの理由に。
わからないんだけど。
セピロス騎士、暴風が、この災害がさらなる。
Lisa'dan korkuyorum, Japonca dublajında belli ediyor kendini. Dilek açıldı mı? Dilek sistemi. Dilek sistemi. Heh, sonunda. Doğru hatırlıyormuşum. Standartları basabiliriz ama öbürlerini basmayacağım. Serinin sonuna kadar. Yani oğlum <laughs> ne kadar çok şey açıldı. Etkinliklerden bir şeyler alabilir miyiz? Aha karakter. He, bu hala geçerli. Dur, ne seçsek? Diluc oyunun en iyi DPS'lerinden biriydi ilk zamanlar ama şu an değil. Vurmuyor zaten. Yine Diluc mu seçeceğiz? Mona mı seçsek? Diluc bizim aslında işimize çok yarar biliyor musun? Çünkü bir zamanlar oyunun en iyi DPS'lerinden biriydi. Dehya olmaz. Çünkü Dehya'nın hasarı düşük. Yeteri kadar iyi değil.
Diluc'la oynarız bence. Aldım gitti. Diluc hani hesabımda C6 oldu ya çok kötü bir şekilde.
モンドのディルック、約束通り。
Neyse Diluc'umuzu aldık. Ses sürüşünde bir şey yok. Burada da yok. Burada da yok. Şimdi buradan öylesine bunu seçelim. Bu kadar az mı köken taşı birikmiş? Basıyoruz. Totem yapacağım. Kapıyı aç. Tam şurada bas. Bunları basacağım direkt. 5 yıldız çıksaydı çok iyi olurdu. Noel'imizi de alalım hemen diye. Tamam. Bunu alsam kaç tane alabiliyorum? 2 tane alabiliyorum. Bundan alalım da. Bir tane alabiliyormuşum ya. Ucundan kaçırdık. Bunu biriktirip buraya atacağım. Bu gitsin diye. Öbür wishler böyle duracak. Harcamayacağım. Bu ne? Tamam, onayla. Belki sonra. Mantıklı. Şey gelmedi. Onu düşünüyordum da. Başarımlarımızı alalım. Başka yok mu? Aa. Look. Takım zaten kendi oldu.
これから は
Hemen Diluc'a banıyoruz çünkü Diluc tek 5 yıldızlı karakterimiz ve cidden güzel vuruyor. Diluc da saldırı iyi iş görür. Zaten başlangıçta element tutanı ne yapacaksın? Eritmeyelim. 3 yıldızlı silahlar lazım oluyor çünkü. Hep kupadan can çıkmış. Suyu buna takıyoruz. Tamam, başka yükselteceğimiz şey sadece seviye. Noel'imize savunma var mı? Savunma yokmuş. Ne alaka bilmiyorum ama Elementus'a takacağım.
今 度は鍛冶屋に行ってみようか。
Çünkü tek seçeneğimiz. Bu takımla ölmeyiz muhtemelen. Hızlıca seyahat etmek için onu kullan, tamam.
Burada sıradan sandık mı var? Ben mi yanlış gördüm? Hayır, yanlış görmüş olamam. Bence vardı. Ya. <laughs> Neyse.
ここが放棄された地、この神殿だから。はあ、あ、私も、この話、ここの中へ。
Evet, zaten başka karakter yok ki. <laughs> 4 karakter var. Normalde ben şu an bitirecektim ama ilk bölümde biraz aksaklık olduğu için daha uzun yapacağım bu bölümü. Haberiniz olsun. Bu tapınaktan sonra bitiririz. Burada K'ya oynayacağız. Çok iyi anlaşan iki kardeşleri oynayacağız.
あの操作台を使えば扉が開くよ。
Diluc'la K'ya cidden çok dost canlısı. Hayır, ben Diluc'u kullanacağım.
神殿の最深部だ。
Ha, seviye atla. Hemen. Zindanda seviye atlıyoruz. Speedrun.
やっ、ウサギ伯。
Doğa elementini tetikler. Doğayla yanmayı şey yaptırıyor. Okey.
雨のような。ま
Hayır, ben oraya atmak istememiştim. Neyse, Diluc'un ultisi patlatacak.
ずい、角笛の音。きっとさっきの戦闘のせいで気づかれたんだ。
Bir şey olmaz ya.
でもこ ういう状況に陥った時のために秘密兵器を用意してきたの。
Diluc abim döver şimdi onları.
その名も爆弾人形ウサギ伯爵。
Nerede toplayalım ya, yemeğimiz yok.
ピュン、頼んだわよ。
Ben gelene kadar o patlasın diyecektim de patlamıyor ki. Ben de korkuyordum.
あれ って火薬が詰まった 樽だよね。
Abi biz Noel'le kalkan açmayı unuttuk.
うん、矢で撃てば起爆できると思う。
Bir tane suya da buz elementi olsa buraya çok iyi gider. K'y'yi ele geçirmemiz lazım.
8.
高いね。
Ben buraya nasıl çıkacağım diye 2 saat düşündüm ya oyun başında.
上に 何かあるみたい。
Burada var ya 40 dakika geçirmiştim ya.
あれは
Allah'ım. Sonra Amber'la öylesine vururken olmuştu.
石碑？強い炎元素で攻撃したら起動させられるかもな。
竜の気配がする。あれが力の集ま。疲れた。でもこれで少しはジンさんの以前ならまあそれでも今風向きが変わったのなら策もか、これはそうだ、過去のそういや図書館。
Evet. Yaptığımız yanlışları değerlendirerek sohbet konusu açıyoruz. Tam zindan bitti. Temiz 10 kökenimizi aldık. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yarın yeni bölümü çekmeyi düşünüyorum inşallah. Sınav haftası da bitti, daha rahat çekeriz. Bu serinin devamını istiyorsanız izlemeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Olmazsanız canınız sağ olsun. Yorumda da tartışma açığız. İstediğiniz içerikleri yazabilirsiniz. Görüşürüz.